Arkadaşlar, önceki seriden de hatırladığınız kadarıyla şöyle bir oyun oynuyorduk. En son böyle bir araba aldık, Volkswagen Golf. Şimdi bunun üstündeki pası temizlemeye gidiyoruz. Hemen gidelim arkadaşlar. Şimdi otoya gidin ve pası temizleyin. Oto nerede? Onu göstermesi lazım bize. Abi, arabayı yeni tamir etmişim, bana çarpmayın lütfen. Burası mı? Burası olabilir arkadaşlar. Bakalım burası mı? Bir tamirci tarafından tamir edilmelidir. Burası modifiye yeri. Otoya gidin ve pası temizleyin. Arkadaşlar pası burada kaldıracağız da beş bin iki yüz elli istiyor. Vermek zorunda kaldım yani. Yapacak bir şey kalmadı. Battık sayılır. Umarım bu aracı olağanüstü bir fiyata satarız. Zaten yolda da biri çarptı arkadaşlar. Aracımız yamuldu. Şurayı yeniden tamir ettirmem gerekecek. Acilen para kazanmam lazım. Arkadaşlar pası temizlendi ve mükemmel bir araca döndü aracımız. Olağanüstü bir fiyata satmayı planlıyorum bu aracı. Sürelim bakalım. Ya boyamaya gerek yok. Beyaz rengi çok güzel bir renk. Bakın ön tekerleği de tamir edildi arkadaşlar. O yüzden öyle olağanüstü fiyatlar söylemiş. Çok dikkatli sürmemiz lazım. Şimdi bu arabayı direkt satmaya götürelim. Ofisimiz hemen burada zaten. Big City Car Market diye bir şey var arkadaşlar. Araba satıyorlar. Ama paramız yok. O yüzden hemen bu arabayı satmamız lazım. Bu akşam yediye kadar açık, açıkmış. Hemen satalım. Çok daha yirmi bin falan satmaya. Güncel değer on üç bin. Ben şöyle on dokuza satarım. Satılık. Anında istemci için on altı. Yok, gelirler. Biz biraz bekleyelim. Arkadaşlar yeni müşteri gelmiş. Hemen müşteriyi bekletmeden gidelim yanına. on beş bin teklif ediyor. Biz de onu şöyle on altı bin yapsak. Mükemmel. on altı bine sattık şimdi. Hemen şu pa- araba pazarına gitmemiz lazım. Otobüse gidelim basak. Şöyle etkileşim için dokunalım. Açık Big City araba pazarı. Tamam.
Geldik arkadaşlar. Şöyle bir yer. Gene hurdalıktan araba alıp satabilirim çünkü çok karlı. Sonra arabadan para kazanıp buradaki arabaları alabilirim. Şu güzel gözüktü, hem de bütçemize güzel. Diğerlerine de bakalım. Bu olabilir. O bu bu çok pahalıdır. Şunun bir fiyatını soralım, belki ucuzdur. on beş bin pazarlık yapalım. Kabul ettik. Aldık şu arabayı bakalım. So- şimdi sonra bir boyayıp götüreceğiz yani. Tamirhaneye götürmemize gerek yok. Araba çalışıyor gayet iyi. Sadece boyasak iyi olacak. Bekle, ofisimiz nerede? Tamam, bu yolda. Hurdalık da burada. Oha. Bakın burada ne yapıyorlar arkadaşlar. Car auction. Arabalar neden yukarıda? Evim burası. Heh, hasar olmadı, Allah'a şükürler olsun. Yoksa batacaktık. on beş bine satın aldık arkadaşlar. Ofisimiz burada. İleride de painting yani boyamacı var. Şöyle şuraya bir girelim. Bitiyor arkadaşlar. Rötuş yaptırdık.
Bitti arkadaşlar rötuşumuz. Sadece üstündeki şeyleri anlamadım. Öyle satacağız. Onları götürmek istemedi, istedim ama gitmiyor yani, nasıl götüreceğimizi bilmiyorum. Ne yapıyorsun lan? B M W'ci. Car Tuning diye bir şey var. Araba modifiyecisi bu. Bakalım bu ne yapıyor? Ne kadar bir fiyat sunacak? Yarışma aşırı. Şu değil de jantları şöyle yapmayalım ya. Yakışmaz bu arabaya. Hemen bir satmaya gidelim. Bu arabayı bugün pahalı bir fiyata satsak mükemmel olur. Hemen bir müşteri gelsin. Müşteri bekleyelim. Satmak on yedi bin yedi yüzden daha fazla ödedim ben bu arabaya. En azından yirmi bin. yirmi iki bin yapalım. Pazarlıkla zaten onlar yirmi bine indirir. Şimdi beklemek kalıyor. Arkadaşlar yeni müşteri gelmiş. Hemen bir fiyat anlaşması yapacağım. İş adamına benziyor. on yedi bin ne dayı? En azından yirmi bin. Tamam. Arkadaşlar oyun güzel oyun ama dakika başı reklam geliyor. Şunu sattık. Yani kardayız baya. Ofisi bir kapatalım. Ofise bir, şu otobüste bir yerlere gidelim arkadaşlar. Nereye? Gaz istasyonu değil, Big City. Şuraya bak, gidelim bakalım neler varmış. Geldik. Araba satılıyor yani buralarda. Şu araba değil. Şuna paramız yeter mi acaba ya? Bakalım ne kadar istiyor. Oo, çok çok çok. Kirli bir Mazda mı? Paramız yetse mükemmel olurdu ama kesin yetmeyecek. Dodge. Şu, artık şu lüks arabalara geçmek istiyorum. Mesela buna geçsek bile iyi olur. Arkadaşlar yedi yüz yirmi bin istiyor. Şeyden bile pahalı. Baksanıza arkadaşlar, şundan bile pahalı olabilir. Bak. Bundan pahalı. yirmi sekiz bin istiyor. Pazarlık yaparak şöyle yirmi bir bine düşürürsek alırım, anında alırım. Başarı oranı sıfır ama. Biraz para kazanıp bunu alabilirim. Bu arabayı çok beğendim arkadaşlar. Range Rover Jeep. Mükemmel araç. Yani hiç ummadığınız araçlar farklı fiyatlara satılabiliyor. Bak yüz yirmi beş bin.
En azından yüz yirmi beş bin istiyor bunun için. Çok pahalı. Şunu merak ettim, belki şunu alırım. Oo, çok iyi, yedi bin. Pazarlık yapıp şöyle en azından indirebileceğimiz fiyata indireyim. Altın ödemeden yapabileceğimiz. Aldık yani, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arabayı da artık bir sonraki videomuzda satmayı düşünüyorum. Bu videoda sadece ofise götüreceğim. Bir test sürüşü. Oo, mükemmel mükemmel. Bu kadar ucuz olmasından şaşırdım yani. Ama şu ana kadar en iyi sattığımız araba Volkswagen Golf. Benim ofisim nerede şimdi? Enes Batur ağaç kazası oluyordu az kalsın. Drag race. Geçemiyoruz buraya. Neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşürüz. Lütfen like atmayı unutmayın.